Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Maşallah sen de çok çok güzel kadınsın.
Maşallah.
Yani hakikaten her görüşümde çok şaşırıyorum güzelliğine.
Elhamdülillah efendim, maşallah. Gerçekten maşallah.
Her seferinde ilk defa görmüş gibi oluyorum.
Maşallah. Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam, maşallah.
Elhamdülillah maşallah.
Elhamdülillah.
Hafızlık var.
Evet.
Olağanüstü bir genel kültürü var.
Maşallah.
İngilizceye çok iyi vakıf.
Maşallah.
Arapçası çok güzel. Ahlakı çok güzel. İffetine çok titiz. Çok temiz. Mütevazi, kıskançlık, haset, o tip şeyler bilmez. Ve muhteşem bir fizik ama yani ben böyle bir olay görmedim. Hayır var gerçi hepsi güzel bizim çocuklar da maşallah. Yani dünyaya kıyasladığımda olacak gibi değil maşallah.
Elhamdülillah, maşallah aşkım.
Çok çok hayret edecek bir fiziğe sahip maşallah. Ve ciltler hepsinin çok çok güzel.
Maşallah.
İşte imanın bereketi. Maşallah, elhamdülillah.